Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'den cehennem sahneleri, cennet sahneleri anlatıyoruz. Birkaç dersimizde, Mutaffifin suresinde bu konuyla bitirdik. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde Rabbimiz gözümüzün önüne bu sahneleri getiriyor. Bir de özellikle dünyada birbirlerini tanıyan insanlardan bir kısmı cehenneme gitmişse, bir kısmı cennete gitmişse bunları birlikte anlatıyor. Yani bu da hayatın gerçeklerindendir. Onun için bu sohbetimizde inşallah Sâd suresinden kısa bir bölümü, birkaç ayeti kerimeyi böyle gözümüzün önüne getirdiği bir sahneyi sizlere sunmak istiyorum. Cehennem, evet cehennem düşününüz ve oraya insanlar girmişler. Ama giren insanların özellikle hepsi kibirli. Kodaman, kibirli, müstekbir. Kibirli denince bir de kibirin taraftarları var. Bir insan durup dururken tek başına kibir göstermez. Mutlaka kibirini gösterdiği karşısında başka birileri olacak. Öyle değil mi? Yani bu kibir karşılıklı bir meseledir. Yani tek başına bir insanın kibirlenmesi biraz şey değil. Mutlaka bir başka insanlara, fakirlere, garibanlara, basit gördüğü insanlara karşı duruşunun adıdır kibir. Onun için Allahu Teala bu insanların kıyametteki pozisyonlarını bize anlatıyor. Şimdi onlardan bir grup cehenneme girmiş. Dikkat ediniz. Kibirli, yani burnundan kıl aldırmayan, sözünün üstüne söz kondurmayan, hiç kimseyi beğenmeyen ve basit gören bir kısım beyefendiler <laughs> diyelim cehenneme girmişler. Şimdi Rabbimiz anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû mâ lenâ lâ nerâ ricâlen kunnâ ne'udduhum minel eşrâr. Tabir caizse cehenneme girer girmez bu arada birilerini arıyorlar. Yani burada yani başkaları da olmalıydı diye. Başka kim var? Yani insanlar böyledir zaten. Yani bir cezaevine giren de başkaları da girer girmez oradaki öteki insanları tanımaya çalışırlar falan. Onlar da girer girmez birilerini arıyor gözleri. Bu çok önemli. Buraya girenler kim diye değil de birilerini arıyor. Diyorlar ki ve kâlû mâ lenâ lâ nerâ ricâlen kunnâ ne'udduhum minel eşrâr. Ya bize ne bakıyorlar, bakıyorlar, aradıklarını göremiyorlar. Ya, yani bize ne oluyor diyor. Mâ lenâ lâ nerâ ricâl. Bazı insanlar vardı diyor dünyada tanıdıklarımız. Basit insanlardı, kötülerdi öyle. Onlar da burada olması lazım da yalnız diyor göremiyoruz diyor. Cehennemde arıyorlar, arıyorlar. Emzâgat anhumul ebsâr. Yoksa gözlerimiz mi kaydı diyor. Gözlerimizden mi kaydı onlar diyor. Bakıyoruz, bakıyoruz, bulamıyoruz diyorlar. Bura çok ilginç ve Muhterem kardeşler, çok ilginç, bir yönüyle acı, bir yönüyle tatlı, ne derseniz öyle bir sahne. Niye? Çünkü onlar dünyada o bir takım insan, yani bir cehenneme girdiysek onlar da kesinlikle burada olması lazım. O basit köyümüzün veya mahallemizin veya şehrimizin o basit ayak takımı var idi ya, onlar da bizimle cehennem, madem biz buradayız onlar da burada olması lazım ama yok. Arıyorlar, yok. Hiç akıllarına gelmiyor beyefendilerin ki onlar cennete gitti. Hiç yakıştıramıyorlar. Akıllarının ucundan geçirmiyorlar. Burası çok önemlidir muhterem kardeşlerim. Bu sahneyi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde değişik kelimelerle veya değişik tabiri caizse yani değişik kameralarla, değişik açılardan bir o taraftan veriyor, bir bu taraftan veriyor, bir onları konuşturuyor, bir mazlumları konuşturuyor, bir müstekbilleri konuşturuyor, bir zalimlerin yüzünü bize gösteriyor, bir mazlumların tebessümünü gösteriyor. Nedir? Yani biz bu dünyada bunu görüyoruz, öyle değil mi? Yani bir takım yani ekranlarda, sahnelerde yani bir şeyleri görmek istiyoruz. Yani dur hele diyelim ki işte şunlar kavuştu birbirlerine filmlerde. Dur bakalım işte falanın yüzü nasıl olacak, falan bunu nasıl karşılayacak, nasıl merak ediyorsak bu nedir? Cehennem de böyledir, cennet de böyledir. Yani birbirlerini gördüklerinde veya göremediklerinde. Yani gözümüzün önüne getirelim. Aynen öyle bir kelime kullanıyor ki Rabbimiz malena ve kalu malena la nera ricalen kunna na'udduhum minel eşrar. Şer, kötü, basit gördüğümüz bir takım insanlar nerede ya? Onlar nerede? Burada olması lazımdı. Ama burada yok muhteremler. Yine Rabbimiz benzer bir sahneyi de Mü'minun suresinin son sayfasında anlatıyor. Yine orada kafirler var. Yine kodamanlar var. Yine cehenneme giren kodamanların Allah-u Teala yani durumlarını bize anlatıyor. Nedir? O durumların anlatılması da bizim imanımızı sadece Rabbimizin ayetlerini dinlediğimiz için artmıyor imanlarımız. O sahneyi tahayyül ettiğimiz zaman, gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman da müminler olarak Rabbimize bağlılığımız, Rabbimize imanımız, Rabbimizin cehennemine inanmamız, Rabbimizin cennetine, ikramına inanmamız da artıyor ha. Belki bunun farkında değiliz ama işte böyle girecekler. Yine o tayfadan bir grup cehenneme girdiğinde Allah-u Teala onlara seslenecek. Elem tekun ayati tutla aleykum fekuntum biha tukezzibun. Size ayetlerimiz okunurdu.
Hatırladınız mı? Dünyadayken size ayetlerimizi okuyanlar vardı, peygamberlerim vardı, peygamberimin yolundan gider müminler vardı, size nasihatlarda bulunurdu. Etmeyin, eylemeyin, bakın Allah-u Teala şöyle buyuruyor size diye ayetler okurdu size. Yani sizlere ayetlerim okunurdu benim, fekuntum biha tükezzibun, ve siz de onları yalanlardınız. Öyle değil mi? Evet. Yani bir insanın cehenneme girmesi başka, bir de ayrıca kafasına böyle vurulması da başka, biliyor musunuz? Hatırladınız değil mi? Size benim rasullerim, mümin kullarım, hocalarım sana açıklardı da onları yalanlardınız, gülerdiniz, eğlenirdiniz diyecek. Onlar ne diyecekler? Galu Rabbena galebet aleyna şikvetuna. Ya Rabbi, bizim eşkıyalığımız galip geldi bize. Aynen böyle. Galebet aleyna şikvetuna ve kunna kavmen dallin. Yani bizim gerçekten eşkıyalığımız ağır bastı. Zalimliğimiz, körlüğümüz, özellikle şekavetimiz, isyankarlığımız ağır bastı ve işte bugün burada böyle dalalette olanlardan olduk ya Rabbi. Şimdi dalaletteyiz. Dalalettekiler nereye gittiyse biz de oradayız. Elhamdülillah biz her gün gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. Boşuna mı diyoruz? Aman ya Rabbi bizi dalalettekilerin yoluna götürme ya Rabbi diyorsak, muhterem müminler bunları böyle düşünerek söyleyelim. İnşallah bunların faydasını göreceğiz. Öyle diyorlar ve daha devam ediyorlar. Dikkat edin. Suçlarını itiraf ediyorlar da bitmedi. Ya ne diyorlar? Rabbena ahricna minha. Ne olur ya Rabbi bizi buradan bir çıkart. Bizi şu mahşerden bir tane çıkart. Nereye? Dünyaya çıkart. Bir tane bizi ne olur bir çıkart. Ne olur? Fe in uduna fe inna zalimun. Eğer bu dalalete, bu sapıklığa bir daha dönersek, bir daha böyle olursak nedir? Yani yazıklar olsun. O zaman gerçekten biz tam zalimişiz demektir. Ne olur bizi bir defa dünyaya çıkart diye, dünyaya bir daha gönder bizi ya Rabbi diye yalvaracaklar. Daha bu surede de daha çok surede hatırlar bulursunuz, görürsünüz. Yani kafirler bunu her zaman isterler cehenneme girince. Allahu Teala ne diyor? Allahu Teala çeşitli surelerinde çeşitli cevaplar veriyor. Ama bu surede, Mü'minun suresinin bu bölümünde verdiği cevap biraz yani acı olmaktan da ziyade yani gerçekten çok ürkütücü bir cevap. قَالَ اخْسَوْا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Susun, konuşmayın.
Hatta Arapçada kâle ahse'u, ahse'u demek var ya, aynen özür dilerim bir köpeğe hoş demektir diyor. Yani Araplar böyle diyor. Allah-u Teala aynen böyle kafirlere hoş diyecek. Hadi oradan, hadi oradan, aynen öyle. Hadi oradan, hoş, bitti. Ve la tükellimun, konuşmayın. Bitti. Ve bir de sebebini de açıklıyor. Dikkat edin. Burası var ya, daha önceki yaptığımız sohbetlere zaten onun için bir ilave. Yani Allah-u Teala niye onlara öyle diyor? Diyor ki innehu kâne ferîkun min ibâdi. Benim kullarımdan bir bölüm vardı. Sizin mahallede, sizin semtte, sizin şehrinizde, sizin tanıdığınız benim bir kullarım vardı. İnnehu kâne ferîkun min ibâdi yekulûne rabbena ğfir lena. Onlar var ya, hatırlayın, onlar durmadan bana yalvarırlardı. Bana ibadet ederler, bana yalvarırlardı. Benim rahmetimi isterlerdi benden. Allah'ım bizi mağfiret et derlerdi. Bize rahmet et derlerdi. Yegulûne Rabbena âmennâ fağfir lena. Ya Rabbi, bizim günahlarımızı affeyle, bize merhamet eyle. Verhamna ve ente hayrur rahimin. Ve sen yüceler yücesisin. Sen en iyi merhamet edenlerin en merhametlisi sensin Allah'ım derlerdi. Hatırladınız mı? Benim böyle bir kullarım vardı. Siz de tanırdınız. Sizin mahallenizde, sizin fabrikanızda, yani sizin çevrenizde, sizin ya aynı yaşadığınız, şahit olduğunuz o kullarım vardı biliyorsunuz değil mi? Ve onlar bana böyle bağlıydı. Ama siz onların bu şekilde duruşlarını, yalvarışlarını, yakarışlarını ne yapardınız? Alaya alırdınız. Fettehastumuhum sıhriyen. Onlarla eğlenirdiniz. Onları alaya alırdınız. Onlara hakaret ederdiniz. Hatırladınız değil mi? Yani muhteremler, bu sahneler çok önemli. Allahu Teala yani kafirlerden yani yaptıklarını yani öylesine zaten bütün bunlar aynı zamanda bir de başka ayette de böyle getirilecek. Yani belgeler olacak. Belgeleriyle, görüntüleriyle hepsi onlar da bilecekler. Yani bu sahneler var ya, Allah'ın büyüklüğünü gösteriyor. Yani biz boşuna Allahu Ekber demiyoruz. Boşuna Sübhanallah demiyoruz. Yani bir zerreyi bile eksiltmeden her şeyi olduğu gibi gözümüzün önüne getirecek, dayayacak ve zalimler bunları, kafirler, zalimler, müstekbirler bunları bir bir izleyecekler, görecekler ve Allah-u Teala o şeyleri de görecekler, o garibanları da görecekler. O garibanların Allah'a yakarışlarını ve kendilerinin küstahlıklarını da görecekler. Allahu Teala öyle diyor. İşte benim kullarım böyle yalvarırlardı da siz onlarla ne yapardınız? Eğlenirdiniz, hakaret ederdiniz. Fettehastumuhum sıhriyen hatta ensevkum zikri ve hatta öylesine alaya alır, hakaret ederdiniz ki sizin o Hakaretiniz öyle ileri boyutlara vardı ki benim zikrimi unuttururdu size. Beni unuttururdu. Öyle dalıp giderdiniz. Allah korusun bir takım insanlar var ya, günahlara öyle dalarlar ki yani sadece daldıkları günahla kalmazlar. Daldıkça bataklık gibi kıpırdadıkça giderler, kıpırdadıkça giderler. Yani bir günah bir günahı daha getirir. Yani içmekle kalmaz, içtikten sonra söver, sövmekle de yetinmez, elini cebine atar. Yani bıçağını çıkarır, efendim silahını çıkarır, bilmem nesini çıkarır, ağzını açar, küfürdü, yani günah günahı getirir. Böyle. Allah-u Teala bütün bunları onlara gösterecek ve daha da önemlisi benim zikrimi unuttururdu size. Beni hatırlamazdınız siz. Öylesine dalıp giderdiniz ve kuntum minhum tadahakun. İşte bugün o müminler var ya, onlar da size gülecekler müsaadenizle. Müsaadenizle size gülecekler. Şöyle gözünüzün önüne getirin aziz ve muhterem kardeşlerim. Cennetten bir sahne getirin gözünüzün önüne, cehennemden bir sahne getirin. Cehennemde bir takım insanlar, yani cehennemde suçları böyle yüzlerine okunuyor ve müminler de, özellikle o müminler, sıradan müminler de o kafirleri, o zalimleri, o gaddarları tanıyan müminler de bunu izliyorlar ve onlara aynen böyle bakıyorlar ve gülüyorlar. Gülecekler. Gülmeleri gerekir çünkü mutluluk budur. Bir insanın mutluluğu böyle tamamlanır. Bir insanın mutluluğu böyle tamamlanır. Bu önemlidir. İnni cezeytühümül yevme bima saberu. Ben de işte diyor Allahu Teala, onlar öyle kullarımdı. O kullarımın sabrından dolayı bugün ne yaptım? Onları bu şekilde mükafatlandırdım. Ha, demek ki burada bir de sabır var. Zalimlerin, diktatörlerin, müstekbirlerin, kibirlilerin müminlere karşı yaptığı bir takım kötülüklere sabretmemiz gerekirmiş. Buradan bunu da öğreniyoruz biz. O sabırın karşılığını da ne yapacağız? Alacağız. Eğer gücümüz yetmiyorsa, dünyada engelleyemiyorsak, bir takım zalimlerin, güçlülerin, efendim kompradorların, şunun bunun yaptıkları zulmü engelleyemiyorsak ama en azından ne yapacağız? Onlara sabredeceğiz, geri adım atmayacağız. Önemli olan bu. Sabırdan maksat nedir? Sadece susmak değil, bizi caydıramayacaklar. Hakaretleri bilmem neleri. Zaten onlar bizi caydırmak için, yolumuzdan çevirmek için baskı yapıyorlar. Ha işte sabredeceğiz. Sabretmek nedir? Yani davadan, Allah'ın yolundan bir adım geriye atmamanın adıdır. Aynen ben bunu biraz dağcıların şu tırmanışına benzetirim. O çengelleri var. Yani biliyorsunuz o çengelleri atarlar yukarıya, oraya bir yere tuttururlar ve işte nedir? Sabır budur. Oradan geriye düşmemek. O çengeli sökmemek, orada durmak, oraya tırmanmak ve en azından ikinci bir hamle için beklemektir. Sabır. Onun için Cennetin de işte böyle bir karşılığı var. Yani cenneti kazanmak için de bu tür kötülüklere, zulümlere durmak, önünde dikilmek, sabretmek de nedir? Allahu Teala öyle diyor. Ennehum humul faizun. İşte onlar bugün kurtuldular. Fevzü necata erdiler. Felaha erdiler onlar. Siz de işte böylesiniz buyuruyor Allahu Teala. Muhterem kardeşlerim, söylediğimiz gibi cehennem ehlinin bu tür şikayetleri. Ha, yalnız şöyle bir mesele var. Soruyor bazı kardeşler. Hocam cennete girenler hep böyle, mazlumların hepsi böyle, garibanların hepsi cennete mi girecek? Yok, öyle bir kural yok. Yani bazen fakir, miskin falan hiçbir şey yok. Cehenneme gidecekler mi? Var. Onlardan da gidecekler. Onlar kim? Onlar da nedir? Mesela Allah-u Teala Firavun'u anlatırken festehaffe kavmehu featâuhu. Firavun diyor, kavmini küçümsedi diyor. Basit gördü, hakaret gördü. Onlar da ona itaat etti diyor. Dikkat edin, burada Firavun'un zavallı sevenleri, kendileri aslında Firavun gibi böyle şey değil yani, varlık içinde falan değil ama Firavun'un yolundan gidiyorlar. Firavun'u seviyorlar. Kendileri de bir anlamda senin benim gibi fakirler, garibanlar ama onlar nedir? Onlar da yine cehenneme gidecekler. Yani cehenneme gitmek için illaki yani sadece şeyler değil, garibanların hepsi cennete gidecek diye değil, cehenneme gidecekler de var. Nedir bu cehenneme gidecekler? Söylediğim gibi yani küfre boyun eğen zavallılar. Yani hem dünyada iflas etmişler, hem ahirete iflas edecek. Orada da iflas, müflis olan zavallılar da vardır. Allah-u Teala onlardan eylemesin bizleri. Bu nedir? Aşağılık kompleksine kapılmalarından dolayı. Festehaffe kavmehu featâuhu diyor. Featâuhu. Yani Firavun kendi kavminden yani insanlara aslında hakaret etti, tahkir etti, küçümsedi. Onlar da ona diyor itaat ettiler diyor. Ne olacak? Yaktumu kavmehu yevmel kıyameti feevradehumun nar. Allahu Teala Firavun'u anlatırken öyle diyor. Aynen bu dünyadaki hani önderdi ya o, liderdi ya, kavminin önüne düşmüştü ya, kavminin önderiydi ya, yaktumu kavmehu yevmel kıyameti. Kıyamet günü de aynen komutan olacak diyor. Firavun yine komutandır. Yalnız bu defa ağzı cehenneme çevrilmiş, arkasında kendisini sevenler, kendisine tabi olanlar kavminin önüne düşecek.
Nar ve cehennemde bulacak kendisini. Demek ki Allah korusun gariban insanlardan da böyle fakir fukaradan da cehenneme gidecekler var mı? Var. Orada dövüşecekler ha. Orada da yani bu dünyada dost oldular diye Firavun'la, şundan bundan, Nemrut'la orada öyle dost olamayacaklar. Orada yaka paça birbirine girecekler. Yani diyecek ki Allah'a yalvar ya Rabbi. Yani bunlar inna atana sadetena ve kubaraena fe adallune sebila. Aman ya Rabbi ya biz bunların önüne bunlara uyduk. Bu efendilerimize, liderlerimize aynen yani inna etana sadetena ve kuberaena, yani kibirliler, büyüklerimize, sadatımıza, yani onlara uyduk. Onlar da getirdi ya Rabbi bizi, aman ya Rabbi ne olur hiç değilse bunlara yani bizden fazla azap ver. Bizden fazla azap ver diyecekler. Yine Araf suresindeki bir başka fotoğrafta da Allahu Teala'nın gösterdiği bir başka belgede de insanlar diyor cehenneme girdikçe girdikçe diyor hele sonradan girenler içeri girer girmez aha ya Rabbi şunlar var ya şunlar işte bunları da bizi cehenneme getiren, bunları da bize saptıran diye. Yani öyle diye ne olur ya Rabbi onlara fazladan azap ver diyecekler. Fotoğrafa bakın hele sonradan girenler ama Allah zaten adaletini yapmış, onları önceden <laughs> girdirmiş. Yani onları önceden girdirmiş, onlar da girer girmez hemen şey yapacaklar. Bunları da evet ya Rabbi bizi cehenneme getirenler, bizi dünyada saptıranlar, bizi küfre sürükleyenler neydi? Bunları da aman ya Rabbi bunlara fazla azap ver. Buna kat kat bizim en azından iki mislimizi ver diyecekler. Ama Allah-u Teala likullin da'fun. Yani kime ne kadar vereceğini Allah-u Teala biliyor. Zaten onları önceden sokmuştur cehenneme buyuruyor. Kardeşler, bunlar gaybın haberleridir. Rabbim bunları bizim gözümüzün önüne getiriyor, canlandırıyor. Allah-u Teala görmeyi nasip eylesin. Allah-u Teala bu sahneleri yani tahayyül etmeyi, canlandırmayı, yaşamayı bizlere nasip etsin ki bunlar bizim imanımızı artıracak. Yani innemel müminûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tüliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imana. O müminler o kişilerdir ki, müminler, gerçek müminler o kişilerdir ki Rablerinin adı anıldığında onlar ürperirler ve ayetleri okunduğunda da böyle imanları kat kat artar. Rabbim bizi imanları kat kat artanlardan eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.